Merhabalar arkadaşlar. Beklenen açıklama geldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca az önce mecliste yaptığı açıklamada sağlık personeli alımının ilan tarihini duyurdu. Bakan Koca'nın hemen açıklamasına bakacak olursak personel alımı, yani Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı 85 bin personel alımının birinci kısmı olarak 42.500 personel alımı için ÖSYM ve İşkur'a kılavuz gönderildi. Önümüzdeki hafta başvurular alınmaya başlanacak. İkinci kısım için ise hemen ardından ilanlar alınacak ve mülakat olmayacak dedi Fahrettin Koca. Sağlık personeli alımı KPSS ile, yani KPSS puan sıralamasına göre işçi alımı da kura ile yapılacak İşkur üzerinden. Tarihlere baktığımızda İşkur üzerinden işçi alımının yani büyük ihtimal 28 Kasım'da pazartesi günü başlar. 28 ya da 29 Kasım'da da sağlık personeli alımı ilanı gelir ve başvurular sağlık personeli alımı için ÖSYM üzerinden, işçi alımı için de İşkur üzerinden ilan başlayacak. Biz Finans7.com olarak anbean ilanı takip ediyoruz. Haftaya başvurular başladığında adım adım nasıl başvuru yapacağınızı, hangi kadrolara alım yapılacağını ve tüm detayları sizle paylaşacağız. Kanalımıza abone olup açıklama kısmından finans7.com mobil uygulamasını indirerek takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. İyi akşamlar dileriz.